Kaynaklarınıza hoş geldiniz. Bugün Frank Herbert'in Dune evreninin e, son durağındayız. Dune Rahibeler Meclisi altı. Bu kitapla beraber büyük bir döngü tamamlanıyor sanki, değil mi? Entrikalar, karşı entrikalar, zirve noktası. Sizin için bu şey karmaşık finalin en kritik noktalarını biraz ayrıştırmaya çalışacağız.
Aynen öyle. Merkezde Bene Gesserit var, yani onların o hayatta kalma mücadelesi. Karşılarında da dağılıştan dönen e, yıkıcı bir güç, saygın analar. Yok edilme tehdidi altındalar resmen. Biz de bu bölümde çatışmaları, o kilit karakterleri ve tabii altta yatan felsefeyi e, biraz deşeceğiz sizin için.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Bene Gesserit, evet bayağı zor durumdalar. Başrahibe Ana Odrade var başlarında. Hem o binlerce yıllık planlarına güveniyorlar, hem de iki özel gulama, yani Duncan Idaho ve Miles Teg.
Evet, gulamlar kritik. Ölülerden geri getirilen kopyalar bunlar, potansiyel olarak eski anılarıyla birlikte. Bir de Odrade'nin o Atreides soyundan gelen bir şeyi var, tehlikeyi önceden sezme gibi bir yeteneği. Bu da çok önemli tabii.
Kesinlikle. Ama karşılarındaki tehdit de az değil, saygın analar.
Hem de nasıl? Dağılıştan dönmüşler, acımasızlar, cinsel köleleştirme, inanılmaz bir fiziksel hız. Dune'u yok etmişler, Tleilax'lıları yok etmişler, liderleri var, yüce saygın ana dama, kavşak dedikleri bir merkez üsleri var.
Bir de yanlarında futlarlar mı vardı, öyle gizemli avcılar?
Evet, Futtarlar da var. Yani Bene Gesserit'in alıştığı türden bir düşman değil kesinlikle. Daha kaotik, daha vahşi.
Peki bu gulamların rolü tam olarak neydi? Duncan Idaho mesela, sayısız hayatın anıları, bir mentat aynı zamanda.
Duncan çok katmanlı bir karakter. O anılarla birlikte inanılmaz bir deneyime sahip, bir akıl hocası gibi. Genç Teg'in uyanışında da kilit rol oynuyor.
Miles Teg de çocuk bedeninde ama orijinal Başar Teg'in dehasını taşıyor, strateji uzmanı.
Aynen öyle. Çocuk ama zihni yetişkin bir komutan gibi. Hatta şey detayı da ilginç. Idaho'da Paul Atreides gibi önemli figürlerin genetik materyalinin olduğu bir kapsül vardı.
Evet, o da ayrı bir katman ekliyor. Peki ya kadın figürler? Murbella ve Sheeana, onlar da çok kilit gibi duruyor.
Kesinlikle. Murbella bir esir saygın ana. Bene Gesserit onu dönüştürmeye çalışıyor. Yani ya bir köprü olacak iki taraf arasında ya da korkunç bir silah. Onun dönüşümü aynı zamanda kitabın ana temalarından birini de gösteriyor. Hayatta kalmak için uyum sağlama zorunluluğu. Bene Gesserit bile katı kurallarını esnetmek zorunda kalıyor onun için.
Sheeana peki? O kum solucanlarıyla konuşabilen kız.
Sheeana da hem bir umut kaynağı, Arrakis'in o eski gücünü taşıyor, hem de kontrol etmesi çok zor bir değişken.
Kendi başına bir güç odağı olma potansiyeli var.
Bu noktada bellek ve kimlik teması çok öne çıkıyor sanki, değil mi? Gulamların geçmişi hatırlama ihtimali.
Evet evet, Bene Gesserit'in diğer bellekleri var. Yani o genetik hafıza, nesiller boyu aktarılan anılar.
Bir de Tleilax'lı Scytle'ı vardı, hücrelerinde bütün bir genetik arşivi taşıyan.
Aynen. Bütün bunlar aslında kimliğin, geçmişin ve geleceğin kontrolü üzerine bir savaş alanı yaratıyor. Kimin anıları yaşayacak, kimin mirası devam edecek.
Bu da doğrudan hayatta kalma mücadelesine bağlanıyor. Bene Gesserit'in o katı, planlı düzeni.
Saygın anaların o anlık, içgüdüsel, kaotik gücüyle çarpışıyor. İşte Odrade'nin de kafa yorduğu temel ikilem bu. Hayatta kalmak için binlerce yıllık katı planlar mı lazım, yoksa kaosun getirdiği o yıkıcı ama uyum sağlayabilen yaratıcılık mı?
Bu düzen-kaos çatışması kontrol mekanizmalarına da düşündürüyor tabii.
Elbette. Bir yanda Bene Gesserit'in o ince ince işlenmiş uzun vadeli planları, diğer yanda saygın anaların terör ve korkuyla anlık kontrol sağlama taktikleri. Hatta kaynaklarda Odrade ile Dama arasında ilginç bir diyalog da geçiyor, demokrasinin nasıl manipüle edilebileceğine dair.
Aa, evet. Ne gibi?
Şey gibi konular, seçmenlerin günah keçileriyle nasıl kolayca yönlendirilebildiği ya da bürokrasinin, o görünmez ağların gücü nasıl yavaş yavaş ele geçirebildiği üzerine fikirler tartışılıyor. Tabii biz burada sadece aktarıyoruz, herhangi bir tarafı desteklemeden.
Anladım. Peki gelelim oyunun sonuna. Odrade'nin son hamlesi. Çok riskli bir planı vardı sanırım.
Hem de nasıl? Çok katmanlı, tehlikeli bir kumar resmen. Bir yandan tek komutasında Gammu'ya bir şaşırtma saldırısı düzenletiyor, diğer yandan kendisi bizzat kavşağa gidiyor, yüce saygın ana Dama'yla yüzleşmeye.
Tek başına mı?
Neredeyse. Ve tüm bunlar olurken Murbella'nın baharat ıstırabından geçirilmesi planın en kritik, en hassas noktası. O tehlikeli Bene Gesserit sınavı.
Amacı neydi peki? Sadece kendini feda etmek mi yoksa daha derin bir plan mı vardı?
Görünüşte evet, bir fedakarlık gibi ama asıl hedef çok daha büyük. Odrade kendi ölümüyle Murbella'da bir şeyi tetiklemeyi umuyor. Yani Murbella'nın hem Bene Gesserit'in diğer belleklerini hem de saygın anaların o içgüdüsel gücünü kendi içinde birleştirmesini sağlamak.
İki zıt gücü tek bir kişide birleştirmek mi?
Aynen öyle. Böylece Murbella iki rahibelik düzenini, iki zıt gücü tek bir liderlik altında kaynaştırabilir. Bu, her iki tarafın da hayatta kalması için radikal, daha önce hiç düşünülmemiş bir çözüm olabilir. Duncan'ın da dediği gibi inanılmaz tehlikeli bir manevra bu.
Vay canına. Gerçekten inanılmaz bir strateji. Peki bütün bunlar olup biterken, yani eski düzenler Murbella altında zoraki birleşirken, Şiana'da kum solucanlarıyla birlikteyken, sizin için ne ifade ediyor bu son?
İnsanlığı nasıl bir gelecek bekliyor olabilir sorusu havada kalıyor tabii. Kontrol ve kaos bu şekilde zorla bir araya getirildiğinde ortaya ne çıkar? Nasıl bir denge ya da dengesizlik oluşur? Belki de Bene Gesserit'in kendi içindeki o eski düstur, hiçbir şey yetmez düşüncesi, bu sonun aslında tamamen farklı, bizim öngöremediğimiz bir başlangıcın sadece ilk adımı olduğunu fısıldıyordur bize. Üzerine epey kafa yorulacak bir soru bence.